Yedin mi sen? Mamanı yedin mi? Bitirdin mi? Neredesin bakayım? Gel. Çıkacak mı? Gel hadi çıkalım o zaman. Gel. Gel bakayım gel. Gel gel oğlum gel. Gel koş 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 koş. Gel çık. Çık hadi koş koş koş. Gel. Gel pencere açık. Gel oğlum gel oğlum. Gel oğlum. Ha, ha. Gel. Aa, bu da geliyor. Pati de geliyor Pati de. Pati de geliyor. Pati. Ha, ne oldu çocuk? Çevir mi? Gel gel. Gel gel çıkalım gel. Gel hadi çıkalım. Gel. Gel çık. Oradan değil bu taraftan çıkacağız. <laughs> Allah'ım yarabbim. Nereye gidiyor bu? Gel. Gel pencereden çıkacağız. Gel. Gel. Gel pencereden çıkacağız. Koş koş koş. Koş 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 koş. Çık yukarı çık yukarı. Çık hadi çık. Hop. Hop hop de yukarı. Hop. Hop. Heh, hadi bakalım. Devam et, devam et. Devam et bakayım sen. Oo, Pati kuru mamaya sahip çıktı. Sen yaş mamayı bitirdin. Hadi bakalım. Açık pencere hadi. Gidiyor musun? Hadi gittin. Hadi. Bay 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 kuyruk. <laughs> Kuyruk kuyruk. Hadi bakalım. Güle güle. Güle güle. Yağmur çiseliyor. Yağmur geliyor.